Bugün aslen Iğdırlı yarışmacımız Yıldız'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Vallahi sabah sabah neşe saçtınız.
Aa, öyleyiz biz Gürbüz.
İşte haftanın ilk yarışmacısı
Benim tabii ki Gürbüz. Çok muhteşem geldim.
Yıldız.
Evet, kendim gibi.
Evet.
Parıl parıl parlayacağız.
Vallahi ışıltın gözümü aldı.
Aa, öyleyim Gürbüz. Daha bu ne ki sen gör. Evet, mutfakta, masada, her yerde. Ben. Şov benden sorulur. Ablan star bebeğim.
Diyorsun. Yalnız beni bile susturdun.
E Gürbüz sayende belki meşhur olur. Fenomen olmaya geldim ben de yani herkes gibi <laughs> lütfen.
Öyle mi?
Belki olurum.
Fenomen mi olmak istiyorsun?
Ya olurum, neden olmasın? Öyle tip yok mu bende?
Var tabii canım. Bu arada bizi hanımefendiyle tanıştırmadın.
Tanıştırayım Gürbüz. Ee, insanın kan bağı olmasına gerek yok. Leyla arkadaşım benim kan bağından da öte bacımdır. İki yıllık arkadaşız ama sanki yıllardır tanıyoruz birbirimizi.
Evet, kardeş gibiyiz. Evet.
Sabahımız akşamımız beraber geçiyor.
Biraz da Leyla mı konuşsa acaba?
<laughs> Bence de biraz sus.
Tamam tamam konuşsun hadi.
Leyla'cığım hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Çok iyiyim. Senin için bacım diyor.
Evet, öyleyiz gerçekten. Yıldız'ı çok severim, çok becerikli ve çok hamarattır.
O zaman Yıldız'cığım seni bir tanıyalım.
Şimdi Gürbüz, benim adım Yıldız. Soy ismim Topal. Zuhal Hanım'la soy isimlerimiz aynı. Ama kesinlikle akraba değiliz.
Yıldız?
Topal.
Topal.
kırk yaşındayım, Iğdırlıyım. dört yıllık da evliyim.
Dört yıllık mı?
Evet, yeni evliyim. Gürbüz, işte geç evlenmenin faydaları, böyle genç kalıyorsun yani, öyle söyleyeyim ben. Ta, evli değilsen tavsiye ediyorum sana Gürbüz.
Ya beni beğenmiyorlar. Bir türlü evlenemiyorum.
Ne demek ya, bu şeye bakmaz bir kere, yakışıklığa bakmaz. Kalbin merhametliyse, vicdanlıysan tamam evlen git.
Kalp güzelliğime sıra gelmiyor ki Yıldız'cığım. Beni gören vazgeçiyor.
Bence çenesindendir.
Bence olabilir.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Çok konuştuğu için.
Çok konuştuğu için.
Yıldız'cığım nerelisin?
Iğdırlıyım ama e, doğma büyüme İzmitliyim. E, mutfakta e, olmayı çok seviyorum. Zamanın çoğunu zaten mutfakta geçiriyorum. Arkadaşlarım el e, becerimi e, çok beğeniyorlar. E, hamaratım da açıkçası ve bu konuda kendime gerçekten güveniyorum. Mutfakta büyük aşçı benim zaten.
Peki çalışıyor musun? Bir mesleğin var mı?
E, ben e, normalde sağlıkçıydım daha önce ama e, daha güzel yere gelebilmek için, kendimi de ifade edebilmek için güzellik sektörüne atıldım. E, dört yıl sektörde müdürlük yaptım. Sonrasından da eşimle tanıştıktan sonra sektörü bebekten sonra bırakmak zorunda kaldım. Şu an evdeyim.
Aa, bebeğin de var.
Masmavi çok güzel bir kızım var Gürbüz.
Kaç yaşında?
İki buçuk yaşında.
Maşallah. Leyla'cığım sen neler yapıyorsun?
Ben ev hanımıyım. İki tane e, çocuğum var. Bir kız bir oğlum var. Ben de otuz beş yaşındayım. Öyle arkadaşlarla takılıyoruz. Gün falan yapıyoruz.
Oo, hala gün oluyor mu ya?
Evet, oluyor.
Evet, ooo.
Kaç dolar topluyorsunuz bakayım?
Dolar yapmıyoruz biz.
Biz parayla değil, sadece sohbet, muhabbet, eğlence.
Eğlence, gülüyoruz.
Nasıl ya? Sizin günde para yok mu?
Hayır.
Hayır, yok.
Altın falan?
Hayır.
Altın çok pahalı.
Gram da mı yok?
Olamayız Gürbüz, nereden alalım?
Vallahi gram yok.
Hayır, biz halay başı yapıyoruz.
Yok, o da yok.
Bir kırmızı mendili alıyoruz, sallıyoruz, göbek atıyoruz.
Terapi, terapi.
Evet.
Peki günü nerede yapıyorsunuz?
Evlerde, dışarıda.
Evlerde.
Son olarak kimin evinde yaptınız?
En son Yıldız'la toplandık.
Evet.
Vay! Peki yemekleri nasıldı?
Çok güzel. Gerçekten çok lezzetli yemekler yapıyor. Özellikle tatlarda çok başarılı.
Özellikle tatlı da derken?
Yok, başarılı ama tatları ayrı bir güzel yapıyor.
Adım tatlıcıya çıktı zaten.
Severek yapıyor.
Bütün günlerde bana diyor sen şu tatlıyı yap, bu tatlıyı yap.
Yalnız biliyorsun bazen enteresan yarışmacılar oluyor. Onlarla baş edebilecek misin?
Ya baş ederim Gürbüz, ne olacak ki yani? Alt üstü iki lakırtı yapacaklar. Ben ne cevap vereceğim onlara?
Herkesi sustururum diyorsun yani.
Gürbüz, bir kere ben buraya sadece yemek yapmaya değil, fenomen olmaya geldim. İnşallah olurum.
<laughs> İnşallah olacak.
<laughs> İddia da ediyorum. Sadece masada değil, tüm Türkiye beni konuşacak. Hatta açılabiliriz yani istersen yurt dışına falan da açılırız. Yani ne olacak ki?
Vallahi o kadar iddialısın ki menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say.
Tamam. Sana ilk olarak sıcak olarak e, ekşili köfteli çorbamı yapacağım sana. Ara sıcağımda ise pastırmalı ıspanaklı kişim var. Kişimin yanında kırmızı pancar mezem var. Ee, ana yemeğimde ise fırında, poşette mantarlı pastırmam var. Harika.
Ana yemek pastırma mı?
Pardon, antrikotum.
Ha öyle desene.
Evet, pastırma demeyeyim. Bir öncekinde kaldı aklım gör.
Poşette mi yapacaksın?
Evet, poşette yapacağım. Çok lezzetli.
Antrikotu poşete koyacaksın.
Evet.
Mantarı da koyacaksın.
Evet, mantarı da koyacağım. Çok güzel. Bir de yanında alışılmış olanın dışında bir şey yapıyorum. Öyle patates püresidir ya da bilmem odur budur değil. Ben tamamen kendi ellerimle közleyeceğim kırmızı biber köz mezemi yapacağım.
Vay!
Yanında da bol tereyağlı arpa şehriyem olacak. Evet, onun yanında da çok güzel bir roka salatası yapacağım.
Ay vallahi karnım acıktı.
Vallahi bekle sabret, çok güzel şeyler yapıyorum. Ve son olarak da en güzel güne menüye uygun bir tatlı yapıyorum. Öyle Dubai cheesecake'iymiş, yok bilmem frambuazlı cheesecake değil. Tamamen Türk usullerine uygun, güzel ekmek kadayıfı yapıyorum.
Bravo!
Daha ne olsun Gürbüz?
Vallahi ne olsun? Leyla'cığım menüye ne diyorsun?
Bence çok güzel.
Leyla'cığım bacım yapar mı?
Yapar tabii ki de.
Tattırdım bile.
Evet.
E bana Yıldız yemekten anlamıyor dedi.
Öyle bir şey söylemez.
Ama öyle dedi.
Hatta Gürbüz biz, biz normalde beş arkadaşız.
Biliyor beni demem.
Diğerleri gelemedi. Hepsine çok selam söylüyoruz buradan. Sizlere çok selam var. Rahime, Kader, Gülay ve Dilek çok çok selam söylediler.
Menüye beraber karar verdik.
Evet.
O zaman artık markete gidelim mi?
Hadi gidelim Gürbüz.
Leyla ile vedalaş istersen.
Hadi başarılar dilerim.
Görüşürüz.
Sen yaparsın canım benim.
Güzel güzel.
Hazırsan gidelim mi?
Haydi gidiyoruz Gürbüz.
Koş Yıldız koş!
Menüsü basit.
İnanın basit yani bu hiç yani e, gayda değer bir şey yok. Hiç basit yani iki buçuk saat içinde bunu ben yaparım. İki dakikada bir de kahvemi içerim. Yani menü basit yani din, yani benden puan alamaz bu menü.
Menüsü asla yani benim menümle kıyaslanamaz. Asla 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 kıyaslanamaz. Çok basit ve yani basitliğe geçtim. Her şey hazır. Hazır ürünleri koymuş koymuş koymuş. Ne yapacak bu kadın anlamadım. Elinde uğraştıracağı tek şey köfte. Köfteyi yoğurması. Bir de hani kişinin hamurunu işte belki beş dakika o kadar. Başka hiçbir işlemi yok.
Menüsü basit bana göre. Çok uğraştırıcı değil ve çok et var. Her şeyde et kullanılmış. Köftede kıyma, antrikot, pastırma. Çok karışık bir menü bana göre.
Menüsü genellemeye baktığımız zaman çok basit bir menü. Benden puan alabilecek bir tek tatlısı var. Bir de çorbası var. Diğerleri bakacağız, tadacağız. Ona göre yorum yapacağız.
Merhabalar, günaydın.
Gel bakalım Yıldız'cığım. <laughs> Yıldız'cığım zaten az önce konuştuk ya. Bakıyorum çok enerjiksin.
Kesinlikle ben hep böyleyim zaten. Sabah sporumu yaptım ve koşa koşa geldim buraya. Çünkü bugün beni çok güzel insanlar bekliyor ve parayı alıp gideceğim inşallah.
O kadar iddialısın.
Kesinlikle.
Peki neler alacaksın?
Ee, bugün e, çok güzel şeyler yapacağım. Yemekler yapacağım. Elimin lezzetiyle, kalbimin sevgisiyle dokunuşlar yapacağım. Bugün sebze alacağım, et alacağım, kıyma alacağım. Her şeyi alacağım. Reyondaki her şeyi almak istiyorum aslında.
Ya bir şey diyeceğim. Süre diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Evet.
İstersen bir kahve söyleyeyim, sohbete devam edelim.
Yok söylemesem <laughs> bence.
Yahu iki dakikan geçti, başlasana.
Şimdi domatesimi alıyorum hemen.
Oho! Yalnız bu kadar yavaş olursan seninle işimiz var.
Yo yo merak etme, şimdi hemen hızlanacağım, hiç merak etme. Hemen elma alıyorum.
Sırada soğan var. Eşin neden gelmedi?
Ee, eşim çalıştığı için ve saat ona kadar kızıma bakacak tabii ki. O yüzden. Bana güveniyor zaten, gerek yok.
Soğanın ardından yeşilliklere el atıyor yarışmacımız. Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Ee, şimdi şöyle, mutfağı, o, e, mutfağı çok sevdiğim için e, yemek yapmayı da seviyorum. Kendime güvendiğim için arkadaşlarım biraz da gazına geldim.
Ne dediler?
Dediler ki sen bu işi yaparsın Yıldız. Ee, o yüzden bence gir ve bu parayı al gel. Hatta buradan Kader'e selam söylüyorum. Bana dedi ki parayı almadan gelirsen mahalleye girme dedi. O yüzden bunu alıp gitmem lazım.
Bu menü benim için çok basit ve ne yaparsa yapsın tadıyla ama tuzuyla önüme gelirse beş puandan beş puandan yukarı veremem. beş puan yani. beş puan.
Sütümü alıyorum.
Şimdi ne alıyorsun?
Ee, buradan bakıyorum bir dakika hemen. Unumu aldım, sütümü aldım. Burada başka bir şey yok.
O zaman hadi gel etini alalım.
Evet, evet hemen hemen.
Hadi çabuk çabuk.
Hakan Bey. Hakan Bey merhabalar. Nasılsınız? Hakan Bey size çok güveniyorum. O yüzden bana bu tezgahın en güzel etini ve kıymasını istiyorum.
Ne istiyorsunuz?
üç yüz elli gram az yağlı dana kıyma istiyorum. sekiz dilim antrikot ama dövün lütfen. Bayağı döv onu, olur mu?
Antrikotu döveceğiz mi?
Evet dövün ya. Dövünce daha terbiyeli oluyor. O yüzden siz dövün. Yumuşak ve ince istiyorum lütfen, olur mu? Size güveniyorum.
Ne kadar dövsün mesela?
Vallahi canı çıkıncaya kadar dövsün işte.
<laughs> Nasıl yani?
Yani yiyince böyle artık kendinden geçsin. Sana güveniyorum, dönüşte alıyorum, olur mu?
Hadi o zaman devam edelim.
E, fırında poşetli mantarlı antrikotla ana yemeğini vermiş. Çok aşırı bu da basit. Yani bir de fırın poşetine koydu. Hiçbir riski yok, hiçbir şey yok. At fırına, kendi kendine yarım saat kırk beş dakikada bitti.